Evet, şu an işten çıktım. Eve gidiyorum. Tabii ben işten çıkalı kırk dakika oldu. Ee, artan yemekleri aldım. Köpeklere götürdüm. Onları verdim. Yavru köpeklerden bir tanesi vardı. Ama zaten büyük köpeklerden yiyemeyebilirlerdi. Onları besledim. Şimdi doğruca eve. Eve gittikten sonra ben hattımı taşımıştım. Ee, Turkcell'in bir kampanyası vardı ama ben önce faturası geçtiğim için kırk beş gün geçmesi gerekiyormuş. İşte yeni numara verelim dedim, istemez. Çünkü, e, o zaman bir sürü yani bir sürü yere numaram bu diye vermem lazım, uğraşamam. Dedim başka hatta geçsem olur mu? Olur. İşte geçin, sonra ayın onuna kadar gelin. Kampanya ayın onuna kadar. Ama Telekom geçişim ayın on biri sabah yedi buçuktu. Ben de bakalım geçtim. Eğer kampanya devam ediyorsa Turkcell'e geçer miyim? Emin değilim çünkü eğer geçmek için yine bir üç dört gün daha bekleyeceksem ki artık hiç sabrım kalmadı. O zaman Telekom'da kalabilirim. Telekom'a sorarım. İşte bu yüksek gigabaytlı, e, tarifesi ne kadarmış? Daha pahalıysa Turkcell'e geçerim. Değilse Telekom bir denerim. Yani Turkcell de kendi bilir. Ne ya, kırk beş gün şartı ne? Hem aboneyi kaybetmeyeyim diye on kere arıyorsun. kırk beş gün muhabbeti nedir ya? Ulan faturalıya geçiyorum, daha ne istiyorsun ya? Yani bu sürekli yükleyeceğim anlamına geliyor. Sonuçta faturasız da olsaydım altı ayda bir de yükleyebilirdim. Kendi bilir. Şunu unutma. Kendin ve diğerleri. Kaybeden karşı taraf olur her zaman. Ben kaybetmem. Evet, neyse. Görüşmek üzere. Aslında böyle yürüyebilirim de. Sanki şey YouTuber'mış gibi de elimde telefon sokaklara gitmeyeyim. Ee, otelde bir düzen kurmam lazım. Yani otele iş kıyafetimle gitmek istemiyorum. Onları orada bırakmak istiyorum. Kirlensin istemiyorum. Çünkü şu an sadece iki gömleğim var. Gerçi eve gidince alırım da gömleğimi. Çünkü e, cuma günü başvurdum. Görüştük. Cumartesi başla dediler. Alelacele zaten bir şey bulamadım ben de. Aldım. Bu arada gözüm şu afişlerde, panolardaki. Söktükleri günü bir görsem, bir alsam onları. Onlar bana lazım çünkü.
Şimdi Doğuş Veteriner'in oraya geldim. Oradan sonra çok az daha belki video çok şey, çok da uzun olmasın video. Sonra belki azıcık çekerim. Sonra kapatayım. İnsanlar bakarken şey yapmak istemiyorum. Aha, zaten üç dakika yirmi bir saniye. İyi. Ay, az daha yanında yiyecek olsa şu köpeğe verirdim ama. Neyse, şehir içinde yine bakılıyor. Diğer yerlerde falan mama görüyorum ama tabii mamaya da aldanmamak lazım. Yani mesela orada mama görüyorsun. Halbuki o mama bir haftadır orada. Çünkü o kadar kalitesiz ki. Hiçbir hayvan yemiyor. Sen onu var zannediyorsun. Halbuki yenmediği için var. Her neyse. Artık kapatıyorum. Goodbye.